Merhaba. Bugün sizi Arçelik ailesinin en dinamik üyesi olan üç bin üç yüz kırk Y G çamaşır makinesiyle tanıştıracağım. Mekanik bir model olan üç bin üç yüz kırk Y G aynı zamanda göze de hitap eden şık bir üründür. beş kilogram kapasite ve sekiz yüz devirli bir modelimiz olan Arçelik üç bin üç yüz kırk Y G, az su ve enerji kullanarak maksimum yıkama etkinliği sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Birbirinden farklı çamaşır makinelerinin enerji performanslarını karşılaştırabilmek ve enerji sınıflarını belirlemek için tüm dünyada ortak bir standart kullanılır. Bu standart her makinede bulunan pamuklu altmış derece programıdır ve performans testi uygulanırken makine deklare edilen maksimum yük kapasitesiyle doldurulur. üç bin üç yüz kırk Y G beş kilogram çamaşırı yıkarken sıfır nokta doksan beş kilowatt saat elektrik harcayarak daha çok çamaşırı en az elektrik sarfiyatı ile yıkayabildiği için enerji sınıfı A'dır. Ürünümüzün maksimum çamaşır yüküyle ulaştığı temizlik ve beyazlık düzeyini yıkama performansı ifade eder. Maksimum çamaşır kapasitesi beş kilogram olan üç bin üç yüz kırk Y G'nin yıkama performansı B'dir. beş kilogram çamaşır yükü alabilen makinemizin maksimum devir olan sekiz yüz dakika devirle sıktığı çamaşırlarda elde edilen kuruluk oranı, bu makineyle elde edilen sıkma performansını gösterir. Çamaşırlar ne kadar kuru çıkıyorsa sıkma performansı o derece A'ya doğru yükselir. Ürünümüzün sıkma performansı C'dir. Bir yıkamada tükettiği su miktarı ise elli altı litredir. Arçelik üç bin üç yüz kırk Y G modelimizde yuvarlak hatlı pano ve patlamalı ön gövdeli modern dizayn otuz santimetrelik büyük bir kapakla tamamlanmıştır. Bu denli büyük bir yükleme ağzının olması, kullanıcıya bornoz, çarşaf gibi büyük parça çamaşırlarını zorlanmaksızın yükleyebilme imkanı tanır.
Kapak, sağlam çift eksenli menteşeleri sayesinde yüz seksen derece açılabilir ve böylece yükleme esnasında size mani olmaz. Kapağın ön duvarla hemyüzey olması, görüntü bütünlüğünü korumakta ve kimi makinelerdeki menteşe deliklerinin görünmesi gibi görsel kirliliğin önlenmesini sağlamaktadır. Makinenin iç haznesinde paslanmaz çelikten bir tambur kullanılmıştır. Tamburun kanatları çamaşırlara, deterjanın çamaşırlara yedirilmesini sağlayan yunus hareketini vererek çamaşırların en iyi şekilde yıkanmasını sağlar. ARÇELİK üç bin üç yüz kırk Y G kolay anlaşılabilir açıklamalı bir panoya sahiptir. Bu pano aracılığıyla daha sağlıklı fonksiyon seçimi ve daha uygun programlama yapılabilir. Ayrıca gömme düğmeler sayesinde pano üzerini kolaylıkla temizleyebilir, küçük çocukların düğmelerle oynamasını önleyebilirsiniz. ARÇELİK üç bin üç yüz kırk Y G, tüketiciye farklı niteliklerdeki çamaşırlarını özenle yıkayabilmesi için programlarının dışında dört tane yardımcı fonksiyon sunmaktadır. Birinci yardımcı fonksiyon hızlı programdır. Tüketici hızlı program tuşuna basarak az kirli çamaşırlarını hem zamandan hem de elektrikten tasarruf ederek yıkayabilir. Bu program pamuklu ve sentetik çamaşırların yıkama süresini otuz beş kırk dakika kadar azaltmaktadır. İkinci yardımcı fonksiyonumuz suda bırakmadır. Kullanıcı durulama sonrası çamaşırlarını uzun süre boşaltamayacaksa suda bırakma tuşuna basarak çamaşırlarını sıkmadan son durulama suyunun içinde tutabilir ve kırışmayı engeller. Daha sonra tekrar suda bırakma tuşuna basıldığında makine otomatik olarak suyu pompalayacak ve kullanıcıya henüz sıkılmış, kırışıksız çamaşır çıkartacaktır. Üçüncü yardımcı fonksiyonumuz ilave sudur. Bu program sayesinde makinenin durulamalar esnasında alacağı su miktarı artırılıp, çamaşırlar olabilecek tüm deterjan kalıntılarından tamamıyla arındırılır. Hassas ciltli kimselerin veya bebeklerin deterjan alerjisi riskleri de bu fonksiyon sayesinde yok edilir. Dördüncü yardımcı fonksiyon devir seçimidir. Devir seçme tuşuna basarak narin çamaşırlar daha düşük devirde sıkılabilir. ARÇELİK üç bin üç yüz kırk Y G'nin normal devri sekiz yüzdür. Devir seçim tuşuna basılması halinde bu devir beş yüze inecek ve narin çamaşırlar zedelenmeksizin yıkanabilecektir.
üç bin üç yüz kırk Y G'nin kapağını açabilmek için kapak açma tuşuna basılmalıdır. Açma kapatma anahtarına basılarak makine çalışır konuma getirildiğinde kapak açma tuşunun kabın içi ışığı da aktif hale gelir. Bu ışık yandığı müddetçe kapak açılabilir. Makinemizin deterjan haznesi üç ana bölümden oluşmaktadır. Bunlar ön yıkama için deterjan gözü, ana yıkama için deterjan gözü ve yumuşatıcı gözüdür. Ön yıkama gözü şayet ön yıkama yapılacaksa doldurulmalıdır. Ana yıkama gözüne daima deterjan koyulur. Yumuşatıcı durulamanın son safhasında alınır. Yumuşatıcının koyulabileceği maksimum seviye, yumuşatıcı gözünde max ibaresiyle belirtilmiştir. Suyla birleşen yumuşatıcının makineye iletimini sifon sağlar. Zaman zaman koyulaşan yumuşatıcı sifonu tıkayabilir. Bu yüzden sifon çıkartılıp temizlenebilir özelliğe sahiptir. Aynı şekilde deterjan çekmecesi de çıkartılabilir ve deterjan yumuşatıcı kalıntıları temizlenebilir. Bazı sorunların hem kısa zamanda hem de eve servis gelmesine gerek kalmadan çözülebilmesi için ARÇELİK üç bin üç yüz kırk Y G sağ alt köşesindeki filtre kapağının altında acil su boşaltma hortumuyla pompa filtresini bulundurmaktadır. Filtre kapağı üzerindeki işaretli alana basılarak açılır. Zaman zaman çamaşırların cebinde unutulan ataç veya çamaşırlardan kopabilecek kol düğmesi, tül perde tokası, kumaş lifi gibi sert ve suda erimeyen cisimler pompaya girmeden bir filtreyle toplanır. Filtreyi açmadan önce makine içindeki su acil su boşaltma hortumuyla boşaltılır, daha sonra filtre çıkarılarak elle temizlenir. Bu filtrenin iki üç ayda veya otuz kırk yıkamada bir temizlenmesi gerekmektedir. Acil su boşaltma hortumu ayrıca elektrik kesildiğinde makinede kalan çamaşırları da çıkarmanızı sağlar. Elektrik kesildiğinde ön kapağın açılması halinde makine içindeki su yerlere dökülecektir. Bu durumda mutlaka çamaşırlar boşaltılmak isteniyorsa makinenin tekmelik kısmındaki acil su boşaltma hortumu aracılığıyla su bir leğene boşaltılmalı ve kapağın açılabileceği bir seviyeye indirilmelidir. İşlem bittikten sonra hortumun tıpası su kaçırma riskini engellemek için kapatılmalıdır. ARÇELİK üç bin üç yüz kırk Y G tek su girişi olan, yani aldığı soğuk suyu makine içerisinde belli bir sıcaklığa getirecek şekilde dizayn edilmiştir. ARÇELİK üç bin üç yüz kırk Y G'nin tezgah altı kullanabilme özelliği, ürünün mobilyalı banyolarda veya mutfaklarda rahatlıkla kullanılmasını sağlamaktadır. Servis tarafından sağlanabilecek saç levha sayesinde ürün yüksekliği azaltılabilir, güven içinde kullanım garanti edilir.
Arçelik ailesinin sempatik üyesi üç bin üç yüz kırk Y G çamaşır makinesinden tüm yenilikler bu kadar. İyi günlerde kullanın.